Evet, en sevdiğim zodyağın en asil burçlarından biri olan terazi burçlarıyla devam ediyoruz. Evet sevgili teraziler, Ekim ayı normalde sizin ayınızda ama biraz sıkıntılı geçmiş olabilir bu sene. Gerçekten teraziler bu sene bayağı zorlandı. Ekim ayında da bu zorlanma tavan yapmış olabilir diye düşünüyorum. Kasim ayı daha iyi olacak. Yani o müjdeyi size verebilirim. Kasim ayının ortalarından itibaren bu Ekim ayında yaşadığımız zorlukların yavaş yavaş açıldığını, ay sonunu çok daha farklı, mutlu bir yerde tamamlayacağınızı görebilirsiniz sevgili teraziler. Çektikleriniz sıkıntılar son bulacak diye düşünüyorum artık Ekim ayında. Lütfen biraz daha dayanın, çok az kaldı. Aşağıya yorumlara merak ediyorum Ekim ayı sizler için nasıl geçti? Ne gibi sıkıntılar yaşadınız? Ne gibi konularla uğraşmak zorunda kaldınız? Ve Kasim ayından beklentileriniz neler? Aşağı yorumlar kısmına yazarsanız hep birlikte bunu tartışması fırsatı buluruz sevgili terazi burçları. Başlamadan önce lütfen kanalıma üye olmayı unutmayın. Bunu bana çok destek olacaktır. Ve bu videoyu sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız diğer insanların da izleme şansı olur. Bu konuda bana yardımcı olursanız sevinirim sevgili teraziler. Bakalım sizleri neler bekliyor. Şimdi terazi burçları için ilk önce hemen ay başında bir dolunayla başlıyoruz. Aya biraz sürprizli bir dolunay. Sizin 8. evinizde gerçekleşiyor. Yani ay başında hiç beklenmedik bir şekilde bir vergi, nafaka, sigorta, bu tür konularla belki uğraşmanız, bir kredi, bunlarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz ve bunlardan beklemediğiniz bir tamamlanma, sonuçlanma gerçekleşebilir. Yani sürpriz bir şey. Ben bunun olumlu bir sürpriz olacağını düşünüyorum. Belki böyle bir başvuruda bulunduysanız bu paranın elinize geçmesi ay başında gerçekleşebilir sevgili terazi burçları ve ailenizden bir yardım istediyseniz yine bu paranın da size geleceğini öğrenebilirsiniz. Eşinizin gelirlerinde de sürpriz bir artış gerçekleşebilir. Bu da size olumlu yansıyacaktır sevgili terazi burçları. Ay başında hem Merkür hem Venüs sizin burcunuzda. Fakat Merkür geri gidiyordu. 3 Kasım'a itibaren düzelecek. Burada eğer genel olarak hayatınızda böyle bazı aksaklıklar, aksilikler, özellikle Ekim'in son haftasında yaşadıysanız bunların yavaş yavaş düzelmeye başladığını, kendinizi daha iyi ifade ettiğinizi, sözlerinizin ikna ediciliğinizin tekrar arttığı, çekiciliğinizin tekrar arttığı bir döneme giriş yapıyorsunuz. Yani burcunuz zaten yöneticisi de Venüs, orada çok güçlü. İnsanları çok etkileyebileceğiniz hem dış görünüşünüzde, hem konuşma şeklinizde, hem hal ve hareketlerinizde çekiciliğinizin, ikna ediciliğinizin çok yüksek olduğu bir ay bu ay. Bunu çok iyi değerlendirin. 22 Kasım'a kadar Venüs burada. Merkür de düz dönüyor. Demek ki iletişiminiz de kuvvetli olacak. Yalnız ilk hafta ayın 7'sine kadar falan Satürn düz dönerken Satürn'e bir kare açı yaparak düz dönüyor Merkür. Yani biraz İletişim güzel ama çok konuşmak yerine biraz daha sakin, hesaplı, düşünerek söz söylemek sizin için daha avantajlı olacaktır sevgili terazi burçları. Özellikle ayın ilk 10 gününde. Daha sonra 11'inde Merkür tekrar Akrep Burcu'nun sizin ikinci evinize geçecek. İkinci evinizde sizin gelirlerle ilgili, eğer Ekim ayında gelirlerinizle ilgili bir artış bekliyordunuz, onda bir gecikme oldu veya bazı beklenmedik durumlar oldu gelirlerinizle ilgili. Bunların yavaş yavaş çözüme kavuştu. Özellikle iletişerek, anlaşarak, konuşarak insanlarla gelirlerinizi arttırabileceğiniz görünüyor 11 Kasım'dan itibaren sevgili terazi burçları. Yine maaş artışı gibi şeyler istemek için de yine bu Ekim'in 11'in, Kasım'ın 11'inden sonraki dönemi kullanabilirsiniz. Bu anlamda yani ay başına bayağı bir gelirlerinizle uğraşıyorsunuz sevgili terazi burçları. Ve nihayet 14 Kasım'da sizi bu çok etkiliyor. Mars 7. evinizde düz harekete dönüyor 14 Kasım'da. Son 2,5 aydır eğer eşinizle bazı sorunlar yaşadıysanız, eşiniz gereğinden fazla sinirliydiyse veya siz alttan almadınız, siz sinirliyseniz veya çeşitli kavgalar, tartışmalar yaşadıysanız bunların artık düzene çıktığı, eşinizin belki bazı sorunlarını çözdüğü için rahatladığı, ilişkinizin de daha mutlu bir duruma geçtiğini görebilirsiniz. Bütün pürüzleri yavaş yavaş düzeltecektir. Bazı kopan ilişkiler, kavga eden teraziler olmuş olabilir. Bunların geri dönüşünün olacağı, 14 Kasım'dan itibaren barışmaların yaşanacağını müjdeleyebilirim size. Eğer böyle bir problem yaşıyorsanız. Yine ortaklı iş yapan teraziler için de ortaklarıyla aralarını düzeltebilecekleri görünüyor. 14 Kasım'dan itibaren bu müjdeyi vereyim. Eşinizin de yine hayatında 2,5 aydır çok sorun yaşadığı bazı konular varsa bunların da çözüme kavuştuğunu görerek sevinebilirsiniz onun için. Sevgili teraziler, bu gerçekten sizi rahatlatacak diye düşünüyorum ikili ilişkilerinizde. 15 Kasım'da da Akrep Burcu'nda bir yeni ayımız var. Demek ki o gelirlerle ilgili başlangıcı 15 Kasım'dan itibaren nihayet yapıyorsunuz. Merkür'ün de düz dönmesinin ardından gelirlerinizdeki artış için ilk adımı atmak için çok uygun. Dediğim gibi maaş zammı istemek, kendi işiyle ilgili herhangi bir gelirlerini arttırmak için bir çabada bulunmak, bir projeye başlamak için çok uygun bir dönem. Yine ileride değerleneceğinizi düşündüğünüz bazı mallar satın almak için de yine bu 15 Kasım yeni ayını kullanabilirsiniz. Bereketli olacaktır, getirileri olacaktır. Sizin için özellikle ev almak için de, yani yatırım amaçlı ev almak için de uygun görünüyor. Fiyatı değerlenecektir zaman içerisinde sevgili terazi burçları. Bu anlamda bir adım da atabilirsiniz. Aileden gelen güzel destekler de var. Ama gerçekten hani ev alma açısı veya ev değiştirme açısı olarak da görünüyor. Yani bunun maddi anlamda getirisi olacaktır size. Eğer böyle bir planınız varsa bu tarihi kullanın sevgili terazi burçları.
Evet, gerçekten hani sizin bu emlak işlerinden çok gelirler elde edebileceğiniz görünüyor Kasım ayı içerisinde. Ve gelelim ayın sonundaki güzel haberime ve evet, ay sonunda bir İkizler Burcu'nda bir tutulma var. Bir ay tutulması etkisini 3 ay içinde gösterecektir 30 Kasım'da. Ama ilk 15 gün daha büyük ihtimal 30 Kasım'ı takip eden 15 gün. Sizin 9. evinizde bu gelirlerin artışının da desteğiyle bir yurt dışı seyahati olabilir sizlere. Bir uzak yere gitme gibi bir durum olabilir. Uzaklarda insanlarla ilgili, uzaklardaki akrabalarınızla ilgili bir gelişme olabilir. Veya uzaklarla iş yapıyorsanız, yurt dışıyla bir ticaret gibi bir şey yapıyorsanız bunlarla ilgili güzel gelişmeler, tamamlanmalar, anlaşmalar olabilir. Yine üniversitede okuyan terazi burçları için de yine çok güzel dil öğrenmek gibi, bir kursa gitmek gibi yurt dışında böyle planlarınız varsa bunların gerçekleştiğini görebilirsiniz ay sonunda. Bu anlamda çok güzel gelişmeler var. Yine sizi mutlu edecek, kendinizi mutlu hissedeceğiniz bir ay sonu. Çünkü ikizler sizin kardeş burcunuz. Yani destekleyici sizi, iç dünyanızın da mutlu olacağı bir dönem diyebilirim. Yüksek eğitime başlamak için de yine çok güzel sevgili terazi burçları, böyle planınız varsa bunu da gerçekleştirin derim sizlere. Evet, sizler için söyleyeceklerim bu kadar bu ay. Öyle görünüyor. Ay sonu güzel gerçekten sizler için ve ay içinde de maddi konularla ilgili güzel haberler alıyorsunuz. Videomu bitirmeden önce size bir hatırlatma yapmak istiyorum. 2021 videolarını Ekim ayında koyacağım demiştim. Ama Merkür geri gittiği için vazgeçtim. Önemli videolar bütün yıl içinde izlenecek. Onun için kendimi daha ifade etmek adına Kasım ayını ertelemeye karar verdim bunu. Kasım 3'ünden itibaren bu videoları yükleyeceğim. Oradan siz de videolarınızı izleyebilirsiniz sevgili terazi burçları Kasım'ın 3'ünden itibaren. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Paylaşın videomuzu ve üye olun kanalımıza. Size harika bir Kasım ayı diliyorum ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.